Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Karga. Bugün solo topta Warwick ile karşınızdayım arkadaşlar. Tekrardan çektik Warwick'i. Bakalım top lane'in içinden geçebilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi hemen şu maviye doğru bir yol alayım. Ürünlerden ve takımlardan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi rakip solo topta Illaoi var arkadaşlar. Ormanda Zinza var. Mid'de Brand var. ADC Jhin değil Jinx. İsimleri karıştırdım yani. ADC Jinx. Destekte de Teemo var arkadaşlar. Rakip takım bu şekilde. Bizim takım ormanımızda Rengar var. Midimiz Zed, ADC'miz Samira, desteğimiz de Thresh arkadaşlar. Takımlarımız bu şekilde. Hemen ürünlerden bahsedelim. Klasik önerilen ürünlerden girdik. Ölümcül tempo, pratik zeka, efsane çeviklik, son direniş, canlandır, ikinci şans, saldırı hızı, saldırı gücü, zırh dedik arkadaşlar. Ürünlerimiz de bu şekilde. Bakalım Illaoi'ye karşı güzel bir oyun oynayabilecek miyiz? Şimdiden keyifli seyirler diliyorum hepinize. 1.30'da totem atacağız. Koridora geçeceğiz. Ondan sonra bol bol ısıracağız Illaoi'yi veya karşımıza kim gelirse artık arkadaşlar. 1.30 oldu. Totemi attık. Ufaktan koridora doğru geçiyorum. Ben koridora geçerken sizler de videoya like atıp kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın. Şimdi bu adam Illaoi. Bu adam sıkıntı biçer arkadaşlar. Sıkıntı yok. Belli bir seviyeden sonra alacağımızı düşünüyorum yani, olursa olsun. Onu bir alırsam güzel olur. Bol keseden dövüyor şu an bizi. 2 seviye oldu adı. Ya hacı sen nasıl dönersin birden ya? Ben de bir iki olabilir miyim hacı? Arkadaşlar çok güzel kestik elemanı. Vallahi iyi de oynadı, ne yalan söyleyeyim. Bir an dedim herhalde gittik. Ya hacı niye farm alamıyorum ben ya? Aa çıldırıcıyım şimdi ha. Hacı W'ye verdim ya, çar şimdi makine oldu bak. Çıldırdı çar. Hemen gitmemiz lazım, bir dakika. Bir koridoru itemedik hacı ya. Şurayı bir alayım hacı. Aa şeydeydi lan kol. Diğer taraftaydı değil mi? Kanka sen şimdi burada daha bilmiyorum kazanamazsın bence koridorda ya.
Ne vurdu lan harbiden? Ah be, tek araya basabilirdik ya. Kule altına da harbi güzel itti yani ha. Tamam, Samira'mız geldi, güzel. En azından adam geldi yani. Sen burada mısın hacı cidden gerçekten? Büyük ihtimal şey de burada. Ne derler ona? Zinza da burada. Başka açıklaması yok yani. Yo, Zinza burada değil. Bu adam o zaman yürek yemiş hacı. Şaka maka Zinza burada değil yani. Şöyle bir totem salayım. Şurayı bir alayım. Kankam çok geri duruyorsun ya. Acık vursa mı be? Acı biraz vurduk da. Oo güzel. Dive'lasam mı ondan emin olamıyorum ya. O da 6 seviye oldu. Direkt ulti mi atacak bize? Ultile paketleriz kanka seni. Oy.
Hakikat her yerde.
Güzel güzel. Güzel, belli ki adam şey yani. Sen base mi atacaksın ya? Bayağı bir dayak yedik farmlardan he.
Başarısız olmanı değil, öğrenmeni istiyorum.
Acı bir tık kötü oldu bizim için ya.
Nereye gitti bu adam? Önce şurayı alayım. Farmları kaybettik zaten orada. Farmları kaybetmeyeydik çok iyi olacaktı. Bir dahaki geldiğinde kesmemiz lazım bu elemanı ya. Sonunda geldi mi kanka item alıp? Şükür ya Rabbi. Onu yemeseydim iyiydi. Aa, onu da yemezsin be ya. Bu neyin artistini yapıyor şu an? Bu şu an neyin artistini yapıyor arkadaşlar? Ben mahvolmuş alacağım abi. Ben direkt Vahşi Hydra alayım abi.
Takımından biri katledildi.
Bize bir de ayakkabı lazım olacak. Bu Teemo ile Brand'den dolayı hemen şunu çekelim hacı. Geçelim şimdi koridorumuza. Aa, çok geri duruyor ya illa o. Lan iyi bir kere kestik yani. Direkt üstüne atlamamız lazım abi. Bitirmemiz lazım. Fişini çekmemiz lazım. Son zamanlarda bu mod oldu yani. Hacı oradan da çekmezsin be. Ne adam bu ya. Harbiden bir değişik bir adam ya. Ulan çıldırdım ya var ya. Kanser etti beni ya. Biraz farm kaybetmen lazım hacı. Burayı da açayım.
Ne var orada? Bir hırgür var mı? Varsa geleyim direkt. Adam alıyormuş harbiden orayı var ya.
Zaun kılını bile kımıldatmayacak.
Benim şunu almam lazım ya. Oğlum. Hacı oraya yetişmeye çalışıyorum da o Zinza ultim yok, bir şeyim yok. Geberdi zaten. Çok güzelsin be Thresh. Oğlum ben niye durmuşum lan? Thresh işini layıkıyla yapıyor arkadaşlar. Ulan gene hayvan kadar farm kaybettik ya. Yemezsin hacı onu ya. Çok farm kaçırıyoruz, alamıyoruz ya. Onu. Şu büyük farma gelirse bir. Adam hayvan gibi tutuştur atıyor abi direkt. Eleman direkt tutuşturucu. Böyle base de atmamış lan. Ben base atmıştır diyordum. Ulan oy. Ah be. Adam süperdi ya.
Özgürlüğe kavuşmadan 3 yıl geçirer.
Süperdi ya. Hacı şimdi şurayı da aldık mı? Tamamdır. Alır mıyız? Alırız ya. İlk kuleyi almışım, haberim yok la. Mevzuya bak.
Canavara teslim ol.
Hacı itemleri bitirip direkt geçmek lazım tekrardan koridora. Şimdi hacı
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
adam direkt şey almış ya. Ninja tabi almış direkt ya. Direkt Ninja tabi almış abi yani. Oraya yetişmeye çalışıyorum ama imkanı yok gibi sanki.
Sokaklarını pençemin içi gibi bilirim.
Oraya gitsem hiçbir şey olmayacak. Ben gideyim soloyu tutayım abi. Gerçi şu an o kule de düştü benim de. Ha gerçi düşmedi. İllaoi biraz ağırdan gelmiş. Kesebilirsek keseriz şimdi tekrardan. Adam ayakkabı bitirmiş. Üçlüyü bitirmiş.
Öğren. Şahin.
Oğlum bu ne ya? Alacağım kanka, sıkıntı yok.
Kontrol bende.
Orada bir tık kalabalıklar hacı.
Naga Show.
Oy. Oğlum bir farmdan can çekemedim ya. Yani Zed'cim oraya girdin. Brand'i çıkarttım be kanka. Kanka dur şimdi dur. Oraya giremiyoruz hacı.
Lan yeter daha artık yani var ya. Benim bir büyü direnci almam gerekecek hacı. Haydi. Lan baron baron tutturdum, bakalım alabilecek miyiz? Oğlum totemi kırın lan şurada. Gebericiyiz ha burada. Baron alma ihtimalimiz yok yani. Hadi ben şuradan. An ya. Hacı benim illa tutmam lazım. Başka bir şey değil. Onu tutarsam rahatız. Ama Zed'in de pingi çıkıyor hacı. Bu adam burada nasıl? Yani yazım yazıyor hacı. Ne ediyor bu adam burada? Güzel hacı, tamam, sıkıntı yok. Oğlum bu adam buraya ne ara döşedi bu kadar mantarı ya? Aa. Az önce yoktu lan mantar. Ama başka bir sıkıntı var yani.
Hacı aldık orayı daha bitmez ha. Ulan en azından bir şey yaptık ya. Abi direniyoruz. Bir onlar direniyor bir biz direniyoruz. Hani şu an biz öndeyiz de bir toplu şöyle takım savaşında bir kazansak bitireceğiz oyunu da bir türlü kazanamadık abi. Çünkü Teemo çok sıkıntı. Her yeri mantarlamış hacı adam. Az önceki farmı nasıl kaçırırsın o da ayrı bir şey yani. Kanka her yere kol atmış bu adam. Pek gitmeyin abi üstlerine. Adamlar bir türlü mantara çekecekler bizi yani. Allah. Adam her yere mantar atmış abi ya. Adam her yere mantar atmış hacı. Buraya giremeyiz ki yani. Şaka yapıyorsun. Nasıl çekersin onu oradan ya? Lan lan.
Fırsatın varken kaç.
Bunu boş verin hacı. Kadim çıkıyor. Kadime gidelim bence.
Av peşindeyim.
Burada fightlamaya gerek var mı? Ulan. Alın hacı ejderi.
Lan şakasın ya. Abi şükür sonunda yani. Bitireceğiz galiba oyunu. Vallahi maça bak, bu nasıl bir maçtır ya. Arkadaşlar ufaktan videonun sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Destek olan herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.